Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Heyecanlar gitti mi biraz? Az önce vardı biraz heyecan. Turistik yerlerde konukları eğlendirmek için gösteriler yapan kişidir. Haydi ekip. Zeynep'te var mı cevap görelim?
Animasyon.
Jurassic Park film serisinde yer alan nesli tükenmiş canlılardır.
Dinozor.
Olmadı. Havacılık tarihimizde önemli bir yeri olan Türkiye'nin ilk yerli uçağını yapmış kişidir. Haydi ekip çalışması Melih.
Vecihi Hüngür. Vecihi Hürkuş. Bu sorular diğer tura göre azıcık daha zor.
Biraz daha zordu değil mi? Şişe sarılarak kızartılan, bağırsaktan yapılan yiyecektir.
Kokoreç.
İçindeki mekanizma sayesinde çeşitli melodiler çalabilen dekoratif süs eşyasıdır.
Müzik kutusu.
Yeliz Bozkurt'un sunumuyla Süper Kumbara yeni bölümüyle bugün 17'de 360'ta.